Wilson amcayı hemen kurtarmamız lazım.
Nereye? Haydi çıkamıyoruz.
Wilson amca geliyoruz, bekle.
Çık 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 çık.
Bu ne?
Aa, küçük ev bastım dilimi.
Aa, geri atıyor bak. O böyle.
<laughs> Ben şok şu an.
<laughs>
Oyuncu aile pa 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 pa.
Hello Neighbor başlıyor.
Evet arkadaşlar, bugün çok ama çok önemli bir görev yapıyoruz. Ne yapıyoruz biliyor musun?
Öldürecek bu herifler beni. Kurtarın ne olur.
Hello Neighbor'ı mı kurtarıyoruz?
Kesinlikle Hello Neighbor apartmanda balkonda kalmış.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Anası babası gitmiş, o balkonda unutmuşlar onu. <laughs> Bakın çıkamıyor karşıdan.
Üstüne kapıyı kilitlemişler bence.
Aynen, üzülüyor, aşağı bakıyor, biri var mı, itfaiye gelecek kurtaracak mı beni diye.
Kimse yok mu?
Biz, biz onu kurtaracağız. Görevimiz bu. Apartmandayız.
Biz buradayız. Seni kurtaracağız Wilson.
<laughs>
Yani siz şimdi süper kahramansınız.
Kesinlikle. Hatta şuradan hemen şunu kırıp buradayız diyelim.
Woo!
Wilson amca! Amca geleceğiz biz.
Wilson amca geleceğiz seni kurtarmaya.
Duymuyor ki. Seslerden, arabaların sesinden duymuyor. Wilson amca!
Biri bağırıyor ama nereden bağırıyor acaba diyor, böyle bakıyorum.
<laughs> Hemen Wilson'u kurtarma operasyonu başlasın.
Operasyon büyük, yardımınız lazım.
Evimizi didik didik edip önce bu evden biz kurtulacağız. Bizi de...
Hatta bizim evimiz de mi kilitli?
Aa, anahtar buldum. Kesinlikle bizim evimizden oraya gideceğiz. Tamam, ilk çıkış yerimizi bulduk.
Woo!
Çok güzel. Bak demir kapı falan var ve anahtar var.
Oo.
Anahtar anahtar.
Renkli bir anahtar bulacağız.
Aa, çok feci. Nerede bu anahtar? Nerede?
Bilmiyorum. Wilson amcayı hemen kurtarmamız lazım.
Nerede?
Yazık, üzülmüş orada ya.
Ya üşümüştür o.
Yazık yazık.
Bugün çok kar yağdı.
<laughs> Evet. Bugün çok soğuktu.
Üşümüştür.
Üşümüştür Wilson amca.
Yazık ya. Üstüne bir ceket ataydık balkondan.
<laughs> Burada ne var?
Aa, bir şey var orada.
Kol var.
Kol var.
Demirin mi?
Evet.
<laughs> Çok hızlı bir şekilde Wilson amcayı kurtaracağız. Her yere bakacağız. Her yere.
Anahtar nerede anahtar? Ya zaten küçücük evimiz var. Anahtarı nereye koymuş olabiliriz ya?
Aynen, bir artı bir evimizde anahtarı arıyoruz arkadaşlar.
Hayır, biz de hafıza kaybı yaşıyoruz. Şu an anahtarımızı nereye koyduğumuzu bulamıyoruz.
<laughs> Biz kendi evimizi niye böyle kilitledik ama?
Ya
Ben salak mıyım? Salaksın. Evet salağım.
Abi bir şey var burada.
ben de...
<laughs> Anahtarı bulduk.
Aa! Gerçekten Wilson tarzı işler yaparak e, tablonun...
Kilitliyoruz.
Haydi.
Var ya, bildiğin apartman dairesindeyiz.
Aa, çalıyor. Bunlar başkalarının evi.
Gel vurma diyor, burada biz varız diyor. Buralar dolu arkadaşlar. Otelde miyiz, apartmanda mıyız bilmiyorum ama buralar dolu bak.
<laughs> Aa, burası kart.
Açık burası. Kart bulduk.
Evet de burası şeymiş.
Mükemmel.
Ben daha kartı bulduğumuzun şeyinde değilim. Orası ne acaba öyle?
<laughs> Burayı bilmiyorum. Burası herhalde ama buralar şey e, R D A gibi buralar ama daire.
Ardiye gibi.
Bak burada birileri var.
Evet.
Görüyor musun? Vurma, rahatsız etme bizi diyor. Yukarı gidilmiyor.
Sabah sabah ne çalıp duruyorsun diyor.
Buraya gidiliyormuş, çok güzel.
Açıldı mı?
Aşağıda gidilmiyor. Demek ki buradan devam edeceğiz.
Çıkıyoruz. Haydi çıkamıyoruz.
Bir bitmediniz ha.
Bunları ne yapacağız? Aktif hale mi getireceğiz? Basılmıyormuş.
Bir, iki, üç, dört.
Tamam, kolu bulduk, kaldırdık ama basılacak, açılacak burada bir şey yok sanırım.
Aa, ne oldu? Aa, orada elektrik şey yapıyor.
Aynen, sanırım yukarıdaki asansör açıldı.
Yukarıda asansör mü vardı?
Aha bak. <laughs> Asansörle Wilson'un yanına doğru gidiyoruz.
Woo, harikasın.
İlk amacımız apartmandan kurtulmak. Sonra da Wilson apartmanına doğru gitmemiz lazım.
Geliyoruz Wilson. Yettik gayri.
<laughs> Geliyoruz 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 ama nasıl büyükmüş böyle.
Hadi indik mi aşağıya?
İndik aşağı. Burada da var. Bunlar kapalı mı?
Ya burada kapalı. Bunlar da kapalı.
Burada kapalı. Hepsi kapalı. Bir şey söyleyeyim mi?
Bunların içinde bir şey.
Ay şu
Aha, anahtar buldum.
kahverengi anahtar.
Çok şanslıyız. Buralarda mektuplar var.
Mektup var sadece.
Apartmandaki diğer dairelere gelmiş. Dağıtmak isterdik ama şu an dağıtamıyoruz. Yukarı mı çıkacağız bununla? Ha, çıkılmıyor.
Ona nereye çıkıyoruz? Hayır, şurada kapı vardı.
Buradan gidecekmişiz.
Çık. Ya her seferinde çıktık diyorum, çıkamıyoruz ya.
<laughs> Bir türlü çıkamıyoruz.
Burası neresi?
Yemin ediyorum hiçbir şeyin ortasındayım ya.
Girerken tedirgin oluyorum. Burada bir anahtar daha buldum. Wilson amcayı kurtarma operasyonu yapıyoruz ama ya gizem çok...
Açılıyor mu? Ama yine şeyler. Ay, manken abla merhaba.
Ya sen de çıkaralım manken abla.
Yine çok şey değil mi? Çok güzel değil mi?
Git. Manken ablanın yarısı dışarıda kaldı.
Hayır.
<laughs> Sanırım buradan devam edeceğiz.
Kapıda takılı kaldı manken abla.
Gidiyorum aşağı. Nereye geldik biz böyle?
Ya burası
Bodrum'a indik ama bir şey söyleyeyim mi? Buradan indik sanırım. Atü açık.
açılı ama duvar var.
Duvar var. <laughs> Burada bir şey bulduk.
Aa burasında var bebek. Hey bebek, bize söylesene burada bir şey var mı? Tatış bebek, minnoş bebek.
Bunların arkasına bir şey koydunuz mu bebek? Bu ne?
Ay şu bir şey var, yeşil bir şey var. Ne oldu?
Bir şeyi kaldırdım, indirdim, ne yaptım bilmiyorum.
Hiçbir şey olmadı.
Burada da duvar var.
Burada ne var? Aa çekmece çekmece.
Gizem devam ediyor. Anahtar buldum. Küçük evin anahtarını buldum ama küçük evin anahtarında bir şey bulacağız mı?
Onu, aa küçük ev nerede?
Dediğin gibi küçük ev nerede bilmiyorum. Yatak koymuşlar buraya.
Yatak duvara dik. Biz böyle ayakta uyuyoruz arkadaşlar. Böyle.
<laughs> Pasta dilimi buldum. Demek ki pasta var. Burayı da kaldırdım.
O zaman manken de var.
Şu an bence manken de olabilir dediğin gibi.
Aa cırlayan bir kedi var orada.
Hello Neighbor'ın kedisi.
Wow. Wow.
Bak buranın şeyini açmamız lazım.
Aa açmamız lazım.
Hem de bir sürü kapı var.
Kaç tane o ya?
Sanırım burada kaçacağımız yer, bilmiyorum.
Uuu levye var. Ya Wilson baba sen biraz daha üşüyeceksin orada.
<laughs> Aynen, birazcık bekle, hemen geliyoruz.
Birazcık daha üşüyeceksin.
Kurtarmaya geliyoruz. Kurtarmaya küçük ev.
Aa küçük ev. Aa pasta dilimi. Aa küçük ev.
Bu ne?
Aa pasta dilimi.
A beş sekiz var. Bu bir şifre mi?
Aa beş sekiz. Her şeye tepkim böyle. Aa beş sekiz.
<laughs> Ama nasıl geçeceğiz bilmiyorum. Bir sürü kapı var. Şunun biri açılmış mı? Sanırım biri kalkmış.
Hayır. Nasıl kalkmış ya?
Baksana. Bilmiyorum. Devam ediyoruz hızlıca hızlıca.
Çok kalabalık. Kaç tane var bilmiyorum ki.
Hepsini tek tek gezeceğiz. Aa, buradan gidiş var.
Aa çıkış var.
Bir dakika. Çözdük mü?
Nereye? Nereye?
Çözdük mü? Nereye gidiyoruz bilmiyorum ama bayağı bir çözdük sanırım.
Hangi? Hangi oda? Çıkart. Kaç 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 kaç.
Wilson amca geliyoruz, bekle. Bekle geliyoruz. Wilson amca geliyoruz, bekle.
Gelemiyoruz bence. Çok da ümitlenme.
Geliyoruz. Bunu da kaldırdım.
Kaldır.
Sanırım bunlar açıyor biliyor musun? Bak demir kapıları.
Ama her gittiğimiz yerde pasta dilimi topluyoruz.
Şu an üç tane pasta dilimi topladık. Kaç tane var bilmiyorum.
Aa nereye koyacağız? Aa, at bakayım içine pasta.
Aa, köpek balığı var mı? Aa! Gidiyorum gidiyorum.
<laughs> Yok mu?
Hayır gidemiyorum. Burayı dondurmamız lazım sanırım.
Nasıl doldurmamız lazım ya?
Bizim burayı buz yapacak bir şey bulmamız lazım.
Oha!
Pasta dilimlerini koyacağımız yeri bulduk arkadaşlar.
Harika!
Wilson amcayı kurtaracağız. Ben diyorum ya. Wilson amca son bir pasta kaldı, bekle. Burada anahtar pasta bir şey var mı? Yok.
Şey lazım mı peki? Mankencik lazım mı bize?
Manken varsa dediğin gibi çok ilginç olacak.
Aa.
Bak sıcaktan soğuğa çektik.
Oo.
Böylece orası buz tuttu. Bu makine o işe yarıyor.
Woohoo!
Suları arkadaşlar makine donduruyor. Birazdan gittiğimizde orası su olacak.
Tamam harika güzel. Öbür pasta dilimi nasıl? Aa bunları vurmamız lazım.
Orası demek ki bize ne verecek biliyor musun?
Tık tık tık.
Mantar tabancası verecek.
Tak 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 tak. Burayı vuracağız.
Pasta dilimi. Son bir pasta dilimi kaldı.
Ama pasta dilimi lazım. E buradaymış mantar tabancası.
Bak.
Hayır, bu alınmıyor, gösteriyor.
<laughs> Ben şok şu an.
<laughs> Pasta dilimi bulacağız. Son pasta dilimini. Bu da herhalde şeyi kaldırdı.
Aa, bunu da kaldırdık. Ne oluyor? Sesler. Sesler tuhaflaşıyor. Wilson'a bir şey mi geliyor?
Garip sesler geliyor.
Wilson'a bir şey mi oluyor?
Hayır. Wilson amca bekle bize. Bekle bizi Wilson amca, geliyoruz. Bunlar da alınmıyor.
Soğuktan dondu mu yoksa?
Mantar dilimi bulamadık baş. Mantar dilimi diyorum, pasta.
Mantar dilimi. Nasıl bir mantar dilimi olabilir ki?
Pasta. Şu an bir pasta bulmamız lazım. Son pasta kaldı.
Pasta. Hayır yok.
Hayır. Bu pastayı bulamazsak Wilson'u kurtaramayız.
Evde de yok. Ya pasta dilimi kimse de yok mu?
Hayır. Son bir yer mi kaldı açmamız gereken acaba?
Kardeş. Kardeş bir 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 parça dilimi. Pasta dilimi, parça dilimi. Aa.
Bir parça pasta dilimi alabilir miyiz lütfen?
Alamıyoruz ki, yok hiçbir yerde.
Burayı geçecek bir yer mi kaldı acaba? Açmadığımız bir yer var mı sence?
Gördüğümüz her yeri kapatmadık mı?
Bunu yanlış mı yaptık? Hayır.
Hayır.
Bununla alakası yok bence.
Başka görmediğimiz, atladığımız nere var acaba?
Bence bir yer var sanırım. Şu an var ya, ciddi söylüyorum, buraya da gittik.
Nereden? Hayır. E buradan girdik çıktık.
Buraya da girdik çıktık. Burayı da kaldırdık.
Zaten oradan buraya çıktık. Evet.
Şurayı kaldırdık değil mi? Aynen kaldırdık.
Evet evet geldiğimize kaldırdık.
O zaman son bir pasta dilim veya kaldırmadığımız bir yer olması lazım. Şu an Gizem kendini koruyor.
Ama açılmayan açılmayan nere var ki?
Burayı da çevirdik.
Evet buraya da girdik.
Burası buz oldu mu? Aha buz olmuş burası. Çak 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 çak. Ben de diyorum gitmemiz gereken bir yer var. Bak burayı kaldırdık.
Evet pasta dilimini bulduk.
Pasta dilimini de bulduk. Çok güzel ilerliyoruz. Bak artık buz burası. Çıkıcık.
Çıkıcık. <laughs> Çok güzel kadın çıkıcık diyerek.
<laughs> Tamam, güzelce bize bir tane mantar tabancası ver.
Hadi.
Patla. Oha geldi.
Biz yukarı bakana kadar o aşağı düşmüş bile.
Süper ilerliyoruz. Burada ne yapacağız biliyor musun? Bunları vuracağız bence.
Cüt cüt cüt.
Çat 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 çat.
Ay ne güzel gidiyorlar. Ne güzel gidiyorlar. Ne güzel gidiyorlar.
Oldu mu? Oldu mu?
Aa!
Oldu mu?
Hadi oldum de oldum de.
Zil çaldı. Bence oldu. Şu an bir şey oldu ama ne oldu bilmiyorum. Kapı mı açıldı? Bak vurduğun zaman kapı açılacak.
Kapı açıldı diyor.
Kapı açılmış. Çak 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 çak.
Oo! Harika ya, düşme. Nereye gidiyorsun böyle?
Orayı görmedim. Buradan düştüğüm zaman geri atıyor bak. O böyle. Bak buraya atıyor.
İyi bari, yoksa başka sonsuzluğa falan gideceğiz zannettim.
<laughs> Burası kilitli. Burası kilitli. Hop.
Nereye çıkacağız o zaman?
Burası da kilitli.
Her yer kilitli.
Bak şurası. Hop. Burası da kilitli.
Hayır kilitli.
Hobeley. Burada kilitli. Burada kilitli.
Ee,
Çok güzel ya. Levyeyi bulduk. Levyeyi. Hobeley.
ya şuna başta baksana. Bütün kapıları boş boş bakıyoruz.
<laughs> Ya geçemeyeceğiz diye çok üzülüyorum biliyor musun? Şunları atayım hemen. Cet.
At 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 at.
Cet. Bu nereye gidiyor?
<laughs>
Aa, sanırım diğer bölüme gideceğiz ama.
Ya bir çıkamadık şuradan, yıldım ya. Adam adam orada helak oldu, helak oldu.
Wilson'u bir kurtaramadık. <laughs> Kart buldum. Ya üşüdü, yazık yazık ya. Gidince hemen battaniyeyle sıcak çay may bir şey götürelim.
Bakınıp duruyor, kimse yok mu bana yardım eden diye.
Da! Burası da hastane gibi bir yermiş.
Aa şunları götürelim bence. Sedyeyi götürelim.
Wilson'a mı?
Ay, anca paklar yani.
<laughs> Hala çıkamadık.
Burası ne? Oradan oraya sonsuzluğa.
Buradan gidiyoruz. Bir sonraki bölüme buradan geçiyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bir sonraki bölüm de hemen gelecek. Ama beğendiyseniz mükemmel sayıda beğeni atmayı ve kaçırmamak için bir sonraki bölümü bildirimleri açmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada bir video var.
Burada da bir video var.
Çok güzel videolar. İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.